Efendim merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün efendim Bursa'dayız ve Bursa'da çok güzel bir yerdeyiz. Muhteşem bir yerdeyiz. Burada inşallah sizlere bir bölüm çekeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in mushaf-ı şerif haline getirilmesini ve o e, süreci inşallah sizlere anlatmaya çalışacağız bölümde. Tabii başlamadan önce her zaman olduğumuz gibi, her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız diye istirham ediyoruz efendim. Ayrıca merak ettiğiniz hadiseler, vakalar varsa onları da mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı bekliyoruz. Videonun sonunda eğer beğenirseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu oluruz diyelim ve bölümümüze başlayalım efendim. Efendim şu anda biz Muradiye Külliye'nin içerisinde bulunan Muradiye Medresesi'nin içerisindeyiz. Burası o külliyenin bir parçası. İkinci Murat Han zamanında işte bin dört yüzlü yıllarda on beşinci yüzyıl başlarında yapılmış çok hoş bir külliyedir. Kendisinin kabri burada. Şehzade Cem, Şehzade Beyazıt, diğer hanım sultanlar hepsinin kabri burada tabi. Muradiye Camisi de burada. Burası uzun yıllar farklı amaçlar için de kullanılmış fakat en son Bursa Büyükşehir Belediyesi burayı iki bin on sekiz yılında işte Mushaf-ı Şerif Müze, Mushaf-ı Şerif ve el yazmaları e, müzesi haline geçirmiş ve burada birçok kıymetli eser, işte efendim Destimali Şerif, Kabe örtüsü, Ravza-i Mutahhara örtüsü ve el yazması Kur'an-ı Kerimler, matbu Kur'an-ı Kerimler, işte bu arkamda görmüş olduğunuz gibi bu eski tarihi yazılar da burada bulunmakta, sergileniyor. Yolunuz buraya düşerse ikinci Murat Han'ı ziyaret edip sonra buraya uğramanızı mutlaka istirham ederiz efendim. Gelelim konumuza. Efendim malumunuz Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala tarafından kıyamete kadar hani e, değiştirilmeden korunacak, musaf, muhafaza edilecek bir kitaptır, kutsal kitaptır efendim. Bu diğer hiçbir mukaddes kitaplardan birisinin sahip olamadığı bir hususiyettir efendim. Allah-u Teala bunu bize vaat etmektedir efendim. İşte tabi bunda da Peygamber Efendimizin arkadaşları dediğimiz eshab-ı eshab-ı kiram dediğimiz, hani Peygamber Efendimiz huzurunda Müslüman olmakla şereflenmiş kişilere eshab-ı kiram diyoruz. İşte Peygamber Efendimizin o eshab-ı kiramının hizmetleri ve bu rolü çok mühimdir. Bunda çok etkili olmuştur efendim. İşte bunun da e, hoş bir e, kıssası var. Şimdi sizlere onu nakledeceğiz inşallah. Efendim yirmi üç sene boyunca malumunuz Kur'an-ı Kerim ayet, ayetleri nazil oldukça sayıları kırk ikiyi bulan vahiy katipleri kağıt, kumaş, kemik parçası, deri gibi ne bulurlarsa onlar üzerine yazmışlar. Ayrıca efendim Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Eshab-ı Kiram da bunu ezberlemişlerdir. Yani zihinlerine kaydetmişlerdir efendim.
Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra e, eshabından haylisi Kur'an-ı Kerim'i tamamen ezbere biliyorlardı efendim. Hazreti Ebubekir'in hilafeti zamanında bir hadise oldu. Yani malumunuz olduğu gibi bir Yemame harbi oldu. Mürtetlerle, dinden çıkmışlarla, yani e, Müslümanlıktan çıkmışlarla yapılan bir harp bu. O harpte efendim bu Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen kişiler sahabelerden yetmişi şehit olunca Hazreti Ömer Efendimiz bunun bir şekilde hani böyle bir kağıda geçirilmesini, bir e, muhafaza altına alınması gerektiğini düşünüyor ve efendim o zaman halife olan Hazreti Ebubekir Efendimizin kapısını çalıyor ve ona işte bütün bu e, yazılanların ve ezberlenen toplanıp tek bir hal, tek bir nüsha haline getirilmesini teklif ediyor. Fakat Hazreti Ebubekir Efendimiz ilk başta Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam yapmadığı bir işi ben nasıl yapabilirim, nasıl böyle bir işe girişebilirim der. Fakat daha sonra işte Eshab-ı Kiram'la yapmış olduğu istişareler, onunla yaptığı görüşmeler neticesinde bu e, Mushaf-ı Şerif'in oluşturulmasının lüzumlu olduğuna kanaat verilir ve böyle bir e, işe kalkışılır. Tabi bu işi kim yapacak efendim? Vahiy katiplerin önde gelenlerinden Zeyd bin Sabit riyasetinde bir heyet teşkil edilir. Efendim on iki kişilik bu sahabi heyeti Hazreti Ömer, Ömer Efendimizin evinde toplanarak işte biraz önce bahsetmiştik ya efendim e, kağıt, kumaş, kemik parçası, deri gibi hani ne bulurlarsa yazmışlar diye. Önce efendim onlar bir toplandı. Daha sonra hani bahsetmiştik ya ezbere biliyorlar baştan sona diye. Bütün o ezbere bilenler toplanıldı, toplandı. Ayrıyetten e, bir de hani e, hepsinin tamamını değil de ayet ayet ezberleyen kişiler vardı. Onlar da tabi toplandı sırasıyla. Tabi bu ayetleri getirenler ve o Kur'an-ı Kerim ezbere okuyanlar ancak iki şahit getirirse kabul ediliyordu. Onun o şekilde doğru olduğunu efendim. Böylece bütün ayetler bir cilt halinde toplandı. Her ayet-i kerimenin yeri ve hangi sureye ait olduğu Hazreti Cebrail'in aleyhisselam talimine ve Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ın işaretine dayanmaktadır. Ondan zerre kadar bir şaşma olmamıştır. İşte efendim böylece bizim bugün hani aslında evlerimizde Kur'an-ı Kerim diye üst rafa kaldırdığımız, sürekli okuduğumuz şey aslında efendim Kur'an-ı Kerim değildir. O Mushaf-ı Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e göndermiş olduğu o ayetlerdir. Onların basılı olduğu, toplanıldığı olduğu kitaba da biz Mushaf-ı Şerif diyoruz. İşte böylece Hazreti Ebubekir Efendimiz zamanında Hazreti Ömer Efendimizin teşvikiyle ilk Mushaf-ı Şerif oluşturulmuş oldu efendim.
Efendim bu oluşturulan Mushaf-ı Şerif yazısının güzelliğiyle meşhur Said bin el-As bunları ceylan, ceylan derisine tamamını yazdı efendim. Tabi burada kullanılan yazının da bir hususiyeti var. İnsanlık tarihi kadar eski bir geçmişi bulunan ve o sırada Hicaz'da cari olan Arap yazısıdır efendim. O e, Said bin el-As'ın yazmış olduğu bu yazı efendim zamanında Hazreti Peygamber Efendimiz tarafından da kabul görmüş. İslam yazısı olduğuna dair Eshab-ı Kiram da bu noktada ittifak etmişlerdir. İcma meydana gelmiştir efendim. Bu yazılı olan nüsha, toplanan bu yazılı olan nüsha efendim umumi bir toplantıda sahabe-i kirama okunuyor. Ve efendim işte hani hassasiyet ve e, dikkat bu noktada ortaya çıkıyor. Sahabe-i kiram okuyor ve bir kişi dahi itiraz etmiyor. Hepsi kabul ediyorlar efendim. Böylece İbn Mesud'un teklifi üzerine Mushaf adı verilen bir kitap meydana gelmiş oldu efendim. otuz üç bin sahabi Mushaf'ın her harfinin tamı tamına yerinde olduğuna söz birliği yaparak karar verdiler. otuz üç bin sahabe efendim, az değil. Sonra bu mushaf Hazreti Ömer'e tevdi edildi. Vefatından sonra da kızı ve Hazreti Peygamber'in hanımlarından Hazreti Hafsa'ya intikal etti. İşte efendim Kur'an-ı Kerim günümüze kadar ulaşmasının arkasında böyle emekler var. Allah-u Teala onlardan razı olsun. Hepsinin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Ve neticede efendim Hazreti Osman Efendimiz zamanına gelindiği zaman, yani hicretin yirmi beşinci senesinde o mübarek halife de sureleri birbirinden ayırmış. Nasıl efendim? Hani bugün biz Mushaf-ı Şerif okuduğumuz zaman surelerin arasında böyle bir ayraç var ya, surenin adı yazılan bir şey var, ayraç var, Besmele-i Şerif. İşte Hazreti Osman Efendimiz de o sureleri birbirinden ayırmış. Tabi bununla da kalmamış ve hepsini sıraya koymuş. Tabi bu sırada yine Cebrail Aleyhisselam'ın ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işaretlerine dayanarak aslına uygun olarak efendim. Ve bunu aynı zamanda son halini verdikten sonra altı nüsha, nüsha halinde çoğaltılmış ve efendim Bahreyn, Şam, Bağdat, Yemen, Mekke ve Medine'ye gönderilmiş. Efendim şu an bizim okuduğumuz dünyanın neresinde olursa olsun bulunan, Arabi olarak yazılmış bulunan bütün Kur'an-ı Kerimler, yani Mushaf-ı Şerifler işte bu altı kopyadan çoğaltılmıştır ve efendim aralarında bir nokta farkı bile yoktur. İşte efendim bahsetmiş olduğumuz bu kıssa, anlatmış olduğumuz bu hadise başında da söylediğimiz gibi hiçbir kutsal kitaba nasip olmamıştır. Bir tek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuştur. Tabi tekraren başında da söylemiştik. Allahu Teala kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'i koruyacağını vaat ediyor. Aynı e, İslamiyet'te olduğu gibi efendim.
İslamiyet son din, hak din ve kıyamete kadar bu din payidar olacak ve işte onun kitabı da Kur'an-ı Kerim'de onunla birlikte payidar olacak efendim. Efendim size bu bölümde Kur'an-ı Kerim'in nasıl mushaf-ı şerif haline geldiğini ve sonraki işte kopyalarının nasıl yapıldığını ve günümüze nasıl ulaştığını sizlere anlatmaya çalıştık, gayret ettik efendim bu bölümde. Efendim başta söylemiştik, tekraren söylüyoruz. Merak ettiğiniz başka hadiseler, e, şahsiyetler varsa lütfen onları bize iletin. Onları da anlatma gayreti içerisinde oluruz. Bu konuda sizden e, emin olun çok seviniyoruz. Güzel geri dönüşler var, çok hoş geri dönüşler var. Buna çok mutlu oluyoruz. Aynen bu şekilde devam ederseniz sizin de e, katkılarınızla bu kanal daha da çeşitlenir. Bu kanalda anlattığımız konular daha da çeşitlenir ve daha da çok insana hitap eder noktaya gelir. İnşallah bizler bunları attık, anlattıkça istifade eden insanların sevapları hem bizlere hem sizlere de ulaşır diyelim efendim. Ve e, videoyu da beğen, beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı da istirham ediyoruz. Şimdilik bu bölümü burada noktalıyoruz efendim. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.